Kendine ülke seç. Tatile çıkacaksın.
Başka?
Bugüne kadarki hizmetlerin için teşekkür ederim. Ama buraya kadar.
Ne kadar? Nereye kadar bundan sonra ben karar veririm. Operasyon bitti mi? Devlet görevi de bitti. Seninle bağım...
Biz en büyük olacağız kardeş. En büyük olacağız.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doyum.
Usta, herkese her şeyi yapabiliriz. Ama testereye hiçbir şey yapamayız. Usta, bizim sülalemizi kaldırırlar.
Memati.
Tamam, abi o satmış. Ama bırakalım abi kalkınca karar versin. O zaman tamam. Ne istiyorsun?
Geçmiş olsun.
Asıl sana geçmiş olsun Can Polat. E biz gelemeden sen geldin.
Ha ben ha sen ne fark eder? Eyvallah.
İçimden dedim ki ben ölsem de çocuklarımın boynunu bükük bırakmayacak bir can kardeşim var.
Eyvallah.